Hayır. Pes etmeyeceğim. Bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim. Buraya kadar geldikten sonra olmaz. Gerekirse hayatımın her parçasını yeniden teker teker toparlayacağım. Ama pes etmeyeceğim. Etmeyeceğim.
Ben bakıyorum Barış. Alo? Benim seninle konuşacak bir şeyim kalmadı abla. Bunları dinlemek istemiyorum artık, tamam mı? Yeteri kadar konuştuk. Ne seninle ne de... Ateş gitti mi? Nereye? Ne zaman gitti? Ben... Ben seni sonra ararım abla. Bilmiyorum, ararım.
Eda. Eda.
Gitmiş. Ateş her şeyi bırakıp Amerika'ya gitmiş. Bir dakika.
Sen... Ama ne işin var senin burada? Ah, söylediğim şeye bak. Geç.
Tuvaletini yaptın değil mi Asu?
Hı hı. Anne, neden bana babamın yanındayken Zeynep diyorsun da yalnızken Asu diyorsun?
Babam böylesini daha çok seviyor diye kızım.
Neden peki? Ben Asu ismini daha çok seviyorum ama.
Hayırdır inşallah.
Kim geldi anne?
Bilmiyorum ki kızım. Hadi kızım sen yat. Hadi yavrum.
Zeynep nerede? Kızım nerede diyorum Kerim.
Selçuk hani söz vermiştin bana, yapma ne olursun.
Bırak Allah aşkına. Bilse bilse bu bilir kızımın yerini. O girmiştir kanına. Sana diyorum. Zeynep nerede?
Zeynep kayıp mı?
Bir de bilmiyor numarası yapıyor. Kızım nerede diyorum sana?
Baba!
İçeri girin siz.
Sen gelmeden girmem ben içeri.
Şeyda. İçeri dedim.
Gidin başka yerde arayın kızınızı. Kerim'in evi barkı var. Yetmedi mi kızınızın yüzünden çektiklerimiz?
Şeyda.
Keşke hayatımıza hiç girmeseydin ki. Ama biliyorsan söyle. Kızımız nerede?
Bilmiyorum. İnanın bana bilmiyorum. Görmüyor musunuz halimi? Ya Zeynep bu halde beni kabul eder mi sanıyorsunuz ha?
Bana bak Kerim. Eğer bir şey biliyor da söylemiyorsan...
O da bizim kadar şaşkın işte Selçuk. Hadi eve gidelim. Belki bir haber çıkmıştır. Hadi. Hadi. Gel. Selçuk iyi misin?
Hiç gördün mü Zeynep'i Kerim? Hiç gördün mü onu? Ne zaman bitecek bu iş Kerim? Ne zaman çıkıp gidecek o kadın aramızdan? Benim için bir kere bile böyle üzülmemişti. Kerim, geri geleceksin değil mi?
Senin için hazırladığım havlular aynanın yanında. Herkes ne kadar merak etti biliyor musun? Birdenbire böyle ortadan kaybolmak da ne demek oluyor? İnsanları endişelendirebileceğin hiç mi aklına gelmedi? Nasıl bu kadar düşüncesizce davranabiliyorsun? Burada olduğunu haber vermemiz gerek.
Hayır. Kimsenin bilmesini istemiyorum.
Ama Lale seni çok...
Özellikle Lale'nin. Lütfen.
Peki. Aç mısın?
Zeynep. Sen de seviyorsun hala beni. Yoksa gelmezdin buraya. Her şeyi bırakıp buraya gelmezdin Zeynep. Biliyordun benim seni bulabileceğimi.
Saçmalama. Ben sadece
Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun sen.
yalan söylemiyorum Kerim. Düşünmeye gelmiştim.
Peki neden burası? Neden bizim yerimiz?
Bilmiyorum.
Ben biliyordum. İnkar etme. Hala özlüyorsun beni. Hala seviyorsun. Bırak kendine mücadele etmeyi.
Kendine gel Kerim, ne yapıyorsun? Evliyim ben. İki tane de kızım var.
Yapma bunu Zeynep. Kendini öldürüyorsun böyle. Onlar senin çocukların falan değil. O ev senin değil.
Çekil önümden Kerim, evime gideceğim.
Bana o adamı sevdiğini söyle. Gözlerimin içine bakarak söyle. O zaman seni kendi ellerimle bırakacağım o eve. Yapamıyorsun değil mi?
Seviyorum Kerim. Çocuklarımı çok seviyorum. Kocamı seviyorum, tamam mı? Ve evime gitmek istiyorum. Bırak beni. Bırak. Bırak. Bırak dedim.
Anne.
Neden kalktın kızım sen?
Babam yanımda olmayınca uyuyamadım. Çok geç kalmaz değil mi babam?
Kalmaz herhalde kızım.
Efendim. Sen neredesin Zeynep? Saatlerdir bizi ne hale soktuğunun farkında mısın? Tabii ki bekliyorum. Tamam. Evde konuşuruz.
İyi geceler Ege.
Ya anne bekleseydin.
Oğlum sizin konuşacaklarınız vardır şimdi. Sonra tanışırız Zeynep'le.